Arkadaşlar merhaba, sizlerle birlikte abone olmanın, bu kanala abone olmanın faydalarını söyleyeceğim size. Bu kanala abone ol ve en önemlisi bildirim aç. Bildirim açmadan hiçbir şey olmaz. Neden? Bunların hepsini teker teker anlatacağız. E biz size niye abone olun ve bildirimleri açıyoruz? Çünkü bu videoyu da haberdar olun ki izleyin ve eğlenebilirsiniz. Tamam mı? Yani bu video haber olun ve bu videoyu izleyin ve eğlenin diye yapıyoruz. Yani abone olmayın yani, yoksa bana eyvallah yani. Hatta abone olmayın. Ama yani abone olmazsanız niye yani haberdar olmazsanız? Ya ben niye abone ol olun diyeceğim. Bir de ben niye abone oluyorum? Bu ben on dört yaşından sonra ya da on beş ya da on sekiz yaşından sonra ne olacak? Para kazanacağız. Yani burada bir milyon olsa ben para kazanmaya buradan başlasam bana bir sürü iki trilyon, on trilyon, on iki trilyon para gelir. Ama siz bana para vermiyorsunuz. Ben kendim kazanıyorum kardeş. Ya siz abone oluyorsunuz, bana para geliyor. Siz vermiyorsunuz ki para falan. Yani hepsi bu kadar. Hadi bay bay. Bir de kanalda emeklerimi bahsedeceğim. E bu kanalda emeklerim şöyle. Ya gençler bakın. Gittim bir videoda gangsterden iki milyon lira alıyordum. Ben onu tek başıma da yapabilirdik. Ama düşündük bak sizi. Yoksa yani abone kazanalım diye yapıyorum. Yani siz eğlenin diye yapıyoruz. Yani o yüzden abone olmanız lazım yani şu an. Şu an abone olmanız lazım. Niye abone olmadığınızı biliyoruz. Çünkü çocuğuz. Bak. Bak burada da benim bebekliğim. Bu kim lan diyorsunuz. Bu benim bebekliğim yani şu an. Niye üç abone var? Çünkü çocuğuz ya, bebek. Ay üç abone de kimse de yok. Yani üç abone sahte. Ben bilgisayardan oldum, telefondan oldum ve tabletten oldum. Hepsi bu kadar. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Bye.